Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben MELİHA YAZICI.
Nereden geliyorsunuz?
Ankara Sincan'dan geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Şeker, kolesterol, kemik erimesi, bacaklarımda variz, göbekte fıtık, ondan sonra kansızlık, bu şikayetlerim vardı.
Peki bitkisel ürünleri kullanmadan önce ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Çok kötüydüm. Kalkamıyordum. Hiç elim ayağım tutmuyordu. Hep yatıyordum. Hiç dermanım yoktu. Hiç yani dünyadan vazgeçmiş gibiydim. Öyleydim.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Gördüm. Faydasını görmedim.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
2 senedir kullanıyorum.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Şeker destek, kolesterol, kemik erimesi, Panax, göbek fıtığına kremler kullandım. Ondan sonra bacaklarımda varis seti kullandım. Hart, Vessel bunları kullandım. Çok memnunum. Bacaklarımdaki varizler geçmiş, göbek fıtığım geçmiş, kemik erimem durmuş, rahimdeki kistim kaybolmuş. Çok memnunum yani.
Şekeriniz kaçtan kaça düştü?
Şekerim 400'lerden, 300'lerden 165'e düştü, 90'a 95'e kadar düştü yani.
Tansiyon ve kolesterolünüzde dengelenmeler oldu mu?
Oldu. Oldu. Kolesterolümde dengelemeler oldu. Tansiyonum da öyle. Çok rahatım, çok memnunum.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Allah ondan bir de 1000 kere razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah yolunu açık etsin.